Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yüzükleriniz için yüzük kutusu yapacağım. Nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bize lazım olan şey köpüklü maket kartonu ya da normal karton. Gösterdiğim ölçülerde kartonumu kesiyorum. İç ve dış kısımlarını mukavva kartonu ile kaplıyorum.
Ahşap macununu kutunun her yerine sürüyorum arkadaşlar. Kuruduktan sonra tekrar bir kat daha sürüyorum ve üzerine damar efekti veriyorum. Siz ahşap macunu yerine çimento ya da alçı da sürebilirsiniz. Burada önemli olan şey kartonun üzerine sürdüğünüz şeyin sert olması. Kuruduktan sonra kutumu güzelce zımparalıyorum hafif dokunuşlarla. Koyu kahverengi boya ile de bir güzel boyuyorum. Burada gördüğünüz gibi kahverengi tonu bana açık geldiği için üzerine biraz da siyah ekledim. O yüzden koyu kahverengi yaptım.
Kuruduktan sonra üzerine yine gold rengi ile hafif dokunuşlarla efekt veriyorum. Sprey vernik ile de vernikleyip kurutuyorum tekrar kutuyu. İçi içinse içinin genişliğince eva kesiyorum ve rulo yapıyorum. Bu yaptığım ruloları da sırayla kutunun içine diziyorum. Dizerken de aynı zamanda yapıştırıyorum. Yapıştırma işlemi de bittikten sonra yüzüklerimi artık kutuma yerleştirebilirim. İşte bu kadar arkadaşlar. Siz de aksesuarlarınızı, özellikle benim gibi yüzük hastasıysanız eğer, yüzükleriniz için güzel bir onlara yatak yapabilirsiniz. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videolarımı izleyip beğenmeyi unutmayın. Hatta yorum yaparsanız, fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.